Herkese selam. Bugün nasıl rotate edilir bunu konuşacağız. Eminim rank kasarken bir kez de olsa o yolu tercih etmeseydik ya da erken davranmalıydık demişsinizdir. Şanssızlıkları, tesadüfleri bir kenarda tutarsak eğer rotasyonunuzu doğru kurmak için iyi bir stratejiniz olmalıdır. Bunun en temel yolu hızlı ve güvenli rotasyondur. Araçlı rotasyonlarda yeni alana erkenden giriş yapıp alan kapanana kadar bekleyebileceğiniz güvenli bir ev bulabilirsiniz. Ya da yeni güncellemelerle birlikte gelen rota ile yeni alana en kenarlardan giriş rotasyonunuzu belirleyebilirsiniz. Yoğun çatışmalı bir bölgedeyseniz çatışmanın ortasından değil olabildiğince kenarlarından geçmelisiniz. Öyle ki bazen alan dışından rotasyon kurmayı göze almak bile pek çok turnuvada görüldüğü gibi oyunu kazanmanızı sağlayacak tek anahtar olabilir. Eğer yeni alan daha ortalardaysa alan kapanırken gazla eş zamanlı ve kontrollü bir rotasyon kurabilirsiniz.